Kiev'de Valeri Lobanovski stadında maça iyi başlayan ev sahibi Dinamo. Henüz maçta ilk saniyeler, Rebrov'un şutu. Rüştü'den dönen topu Rincon tamamlıyor. yirmi beşinci saniyede Dinamo Kiev bir sıfır öne geçiyor. Correa vuruşunda Gusev dokunamadı. Şans anı Fenerbahçe için. İlk yarı bir sıfır Dinamo Kiev'in üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıya Fenerbahçe iyi başlıyor. Alex'in ortasına kafayı Mehmet Aurelio vuruyor. Skor bir bir. Büyük sevinç var Sarı lacivertlerde. Alex'in ortası, Mehmet'in kafası.
İkinci yarının
Rövanş maçı için önemli bir gol. Şovkovski uzanıyor ancak yetişemiyor.
tehlikeli bir nokta.
Şatskik ceza sahasında. Canday sıyrılıyor. Ortası Rincon'dan önce Ümit Özat. Topu kornere çeldi. Korea kullandı köşe atışını. Arka direkte bomboş isim Rincon. Rüştü topu çelemiyor. Brezilyalı skoru iki bire getiren gole işte böyle imza atıyor.
Kaleci Rüştü kendisine.
Milevski'yi düşürüyor Serkan. yetmiş beşinci dakikada ikinci sarı karttan oyun dışında kalıyor. Fenerbahçe kalan on beş dakikada on kişi mücadele edecek. Dinamo Kiev'de farkı arttırma çabaları. Rincon vurdu Rüştü. Kore'nin pası Rincon'a geldi. Onun vuruşuna Rüştü başarılıydı. Maçta dakika seksen üç El Kaduri ortalıyor. Yusuf gelişine harika vuruyor. Dinamo Kiev farkı ikiye çıkarıyor. İzlediğiniz bu golle Rüştü müdahalesi var ancak top ağlarda. on kişi oynayan Fenerbahçe son dakikalarda gol için yükleniyor. Appiah'ın şutu. Şanssız dakika sarı lacivertliler için mücadeleyi Dinamo Kiev üç bir kazanıyor ve Fenerbahçe tur ümitlerini rövanşa bırakıyor.
Hemen de bitti.